Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hayırlı akşamlarınız olsun kardeşlerimiz. Rabbimizin rahmeti, mağfireti, bereketi bütün ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Rabbim sıkıntıda olan bütün mümin kardeşlerimize yardım inşallah. Konumuz İslam'ın diğer dinlerden farkı konusu. İslam'ın bazen kardeşlerimiz böyle sorular soruyorlar. Yahudilik ve Hristiyanlık gibi diğer dinlerden bir farkı yoktur. Sonuçta hepsi Allah'a ulaşan birer yoldur iddiasında bulunuyor. Bu şekilde bir kişiye nasıl cevap verebiliriz? Kıymetli hocamız Profesör Doktor Ramazan Altıntaş hocamızın Gençler İnançtan Soruyor kitabından inşallah hocamızın bu kıymetli bilgilerini aktarmaya çalışacağız kardeşlerim. İslam'ın diğer dinlerden farkı olmadığı iddiası dinler tarihi alanında bilgisiz olmanın bakın açık bir göstergesidir. Mukayeseli dinler tarihinde uzmanlaşmış kimseler iyi bilmektedir ki e, Musevilik ve Hristiyanlık tevhid, nübüvvet, vahiy, ahiret inancı ve varlık anlayışı gibi temel konularda İslam'dan apayrı bir anlayışa sahiptir. Her şeyden önce Yahudilikte ve Hristiyanlıkta tevhide dayalı değil, teşbihe dayanan cismani bir Allah tasavvuru vardır. Yahudiler ilahlarını millileştirdiler ve Allah'ı sadece İsrail oğullarının tanrısı olarak tasvir ettiler. Seçilmiş millet e, doktrininden yola çıkarak aslında bütün varlık aleminin Rabbi olan Allah'ın rolünü ve iradesini sınırladılar. Bu ırkçı yaklaşımın dine dair bütün alanlara siyare, e, sirayet etmesini, böyle bir inanç sisteminden ziyade dini etnik bir kimliğin oluşmasını ne yaptılar? Sağladılar. Pasif bir ahiret inancına sahip olan Yahudiler, din adamları eliyle Tevrat'a da müdahale ettiler.
Yahudi kutsal metinlerini dünyevi menfaatlerine uygun olarak değiştiren din adamlarının dokunulmazlığı, tarih boyunca yenilenen ve yorumlarla genişleyen bir Tevrat oluşmasına sebep oldu. Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin. Greko-Romen medeniyetinin pagan kalıbına sokulan Hristiyanlıkta ise Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ilahlaştırılmasıyla birlikte e, tevhid öğretisi bozuldu bakın. Pavlus gibi isimlerin elinden dinin ibadet ve hukuk alanlarına müdahale edilerek ahkam boyutu aşkın alandan koparıldı ve toplumsal şartların bir ürünü haline getirildi. Hazreti İsa Mesih anlayışının Hazreti İsa'yı hem Tanrı'nın oğlu hem de insanlığın kurtarıcısı olarak sunması, peygamberlik inancının da ortadan kalkmasına sebep oldu. Zira bakın İsa Mesih, Mesih ilahi planı yürürlüğe koyacak şekilde insanlığı kurtarışının sembolü olarak önce çarmıha gerilmiş, sonra da ölülerden kıyam ederek babanın yanındaki yerini almıştı. Diğer taraftan Hazreti İsa'nın öğütleri üzerinden inşa edilen İncil metinleri din adamları tarafından tahrif edilmekle özgünlüğünü kaybetmiştir. Çelişmez kardeşim, yani öyle bir şey olmaz. Hadisle ayet çelişir mi? Allah Resulü ne konuşmuşsa Kur'an'dan konuşmuştur. Bakın. İslam'a gelince bakın, son dinin inanç sistemine göre Yüce Allah hem yaratan hem de yönetendir. O alemlerin Rabbidir. Sıfatları parçalanamaz. Allah'ın rolü başkalarına verilemez. O tek ve eşsizdir. Hiç kimseye muhtaç değildir. Aksine, aksine herkes ona muhtaçtır. O doğurmamış ve doğmamıştır. Dolayısıyla Yahudilik ve Hristiyanlıktaki iddiaların aksine ne Hazreti Üzeyir ne de Hazreti İsa onun oğlu Olamaz. Yaratan, yaşatan, koruyan, rızık veren, kanun koyan ve yöneten Allah kullarına karşı çok merhametli ve adildir. Asla şerik ortak kabul etmez ve insanlara zulmetmez. İslam bilhassa tevhid ve adalet öğretisiyle diğer dinlerden ayrılır. Kur'an ve nüzulü ve ne de kitaplaşması surecin, sur, süresinde e, o halde Tevrat ve İncil'lerin yaşadığı asla yaşamamıştır bakın. İlk günden beri kesinlikle Kur'an ne ise bugün de öyledir. Ayrıca Hazreti Peygamber'in tarihi şahsiyeti ve Müslümanlar tarafından peygamber olarak algılanışı ile kilisenin Hazreti İsa algısı arasında telifi asla mümkün olmayan farklılıklar vardır. Kaldı ki İslamiyet'te bakın Yahudilik ve Hristiyanlıkta olduğu gibi kendilerini Allah'ın vekili olarak gören ve onun adına iş yapan din adamları sıfatı ki ruhban ve ahbar da yoktur. İslam geleneğinde dini öğretmeyi ve dini hayata rehberlik etmeyi üstlenen kişiler özel bir statüye ya da imtiyazlara sahip değildir. Bir kişi, hmm. Melih kardeşim, yani ailesinin evinde yapabilir. Niye yapmasın kardeşim benim? Yani sürekli sonuçta geçmişte onlar da aynı hali yaşadığından dolayı bunu hoş görürler zaten. Utanma gibi bir şey hali olmaz bu şeyden dolayı. Sonuçta Allah'ın emrini bak yerine getiriyorsun kardeşim benim. İslam'a göre her doğan çocuk Hristiyanlıkta kabul edildiği gibi günahkar olarak bakın değil, tertemiz değil mi bir fıtrat üzerine doğar ki, yani e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar diye buyurmuş. Yani temiz olarak doğar diye buyurmuş. Sonrasında ailesi, annesi, babası onu Yahudi, Hristiyan ya da işte e, başka neyse e, dinlere ne yapıyor? Kardeşlerim, aynı ailesi onu e, yapıyor. Ama bakın bütün insanlar ırk, e, renk, dil, soy, cinsiyet gibi farklılıklar gözetilmeksizin eşit haklara ve dokunulmazlıklara sahip olarak dünya hayatına gelir. Dolayısıyla Yahudilikteki ırk temelli kast sistemi İslamiyet'te asla yoktur. Cezada da ödülde de kanun önünde bütün insanlar nedir? Eşittir. Yine Kur'an semantiğinde akıldan anlaşılan şeyle kilisenin dogmatik akıl anlayışı aynı değildir. Diğer yandan İslam'da ahiret inancı çok önemli bir yer tutar. Hristiyanlık dünyayı, Yahudilik ahireti göz ardı etmeye yakın dururken İslam dünya ahiret dengesi üzerinde durur ki kardeşlerim, kısaca iman, ibadet, sosyal hayat ve ahlak kuralları bakımından İslam'ı diğer dinlerden ayıran pek çok özellik vardır. Yani e, genel şey olarak İslam'ın diğer dinler arasındaki farkı o kadar çoktur ki kardeşlerim. Zaten günümüzde baktığımız zaman Hristiyan